Miletliler merhaba, hoş geldiniz. Bugün koçlarımızdan olan Atahan'la beraberiz. Atahan sayısal 2350.si. Kendisi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde okuyor. Bugün kendisiyle okuluyla alakalı, kampüsüyle, fakültesiyle, bölümüyle alakalı konuşacağız. Hep istediğin bir bölüm müydü? Önceden beri tıp istiyor muydun? Ve geldikten sonra beklentilerin karşılaştığın şeylerle uyuştu mu?
Şöyle söyleyeyim, evet aslında benim tıp istemem birazcık kaçınılmaz son gibiydi. Çünkü neden? Aileden de doktor olan insanlar vardı. Babam doktordu mesela. Onun dışında abim de doktordu. Onlara bakarak onları görmek bana aslında tıpı birazcık daha yönlendirdi. Ama mesela ben YKS sürecimi çalışırken açıkçası tıp istiyor muyum diye sorarsanız hayır istemiyordum. Daha çok sınava girdikten sonra belli bir şeylerin kesinleşmesinden sonra ben tıp fakültesi istemeye başladım.
Peki senin için bölümünün olumlu yanları, olumsuz yanları nelerdi? Bunlardan biraz bahsedebilir miyim?
Bence olumlu yanlarından bir tanesi tıp fakültesinde, yani mezun olduktan sonra işsiz kalma şansınız yok. Genelde bunları zaten aileler de söylüyor ama gerçekten bence en önemli özelliklerinden bir tanesi. Çünkü sonuçta şu an mesela mühendislik okusanız bile, ne kadar iyi bir okul okusanız bile işsiz kalma ihtimaliniz var. Yani en azından hayatınızın belli bir döneminde kalma ihtimaliniz var. Elbette ki hayatınızın sonuna kadar işsiz geçirmezsiniz ama belli aralıklarda işsiz kalabilirsiniz.
Evet.
Tıp fakültesinde böyle bir olay yok. Hayatınızda işsiz kalacağınız bir an yok maalesef. Ondan dolayı yani mesela bu tıp fakültesinin olumlu özelliklerinden, olumsuz özelliklerinden ne bahsedebilirim? Tıp fakültesine başladığınız andan beri devamlı hayatınızdan belli bir fedakarlık yapmanız gerekiyor. Mesela daha az gezmeniz gerekiyor diğer insanlara göre. Veyahut da işte daha yoğun çalışmanız gerekiyor. Tıp fakültesini okuyup bitirdikten sonra yoğunluğum kalmıyor gibi düşünmemek lazım. Tamamıyla tıp fakültesine girdikten sonra hayatınızın yoğunluğu başlıyor ve bu da olumsuz yanlarından bir tanesi bence.
Aynen.
Ve Türkiye şartlarında da açıkçası tıp fakültesinde de çok yoğun çalışıyorsunuz. Üzerine doktor olduğunuz zaman da çok yoğun çalışıyorsunuz. Olumsuz yanlardan bir tanesi de bu.
Yani aslında üniversiteye girdim, tıp kazandım, bitti değil. Aslında kazandıktan sonra daha yeni başlıyor sanırım.
Son.
Peki ilerleyen zamanlarda mezun olduktan sonra nasıl hedeflerin var? Belli bir uzmanlık alanı ile ilgili hedefin var mı? Ya da neden o uzmanlık alanını hedefliyorsun?
Bunu şöyle açıklamak lazım. Ben aslında mesela ilk okula girmeden önce böyle bir daha çok cerrahi alan düşünüyorum. Yani bu genel cerrahi olabilir, ortopedi olabilir. Bu tarz alanlar istiyordum ama birazcık da tıp fakültesiyle haşır neşir olmaya başlayınca insanların fikirleri değişiyor. Üst dönemlerimiz de hep bu şekilde bahsediyor. Birinci sınıfta düşündüğün uzmanlık alanıyla altıncı sınıfta düşündüğün uzmanlık alanı bir olmuyor şeklinde bahsediyorlar zaten. Hani benim de şu an aslında kafamda radyoloji var. Radyolojiyi düşünüyorum. Radyoloji mantıklı geliyor, ilgimi çektiği bir alan. Cerrahi bir alan olursa da KBB ilgilendiğim alanlardan bir tanesi. Kulak burun boğazda da mesela bir ameliyata katılım sağlamıştım. Rinoplasti ameliyatına. Plastik cerrahiyle ortak bir ameliyat aslında. Ama gerçekten hani ameliyatın olayı falan benim çok hoşuma gitmişti. Yani şu an KBB düşünüyorum veyahut da radyoloji düşünüyorum ama dediğim gibi bu 6. sınıfa kadar muhtemelen değişecek bir süreç. Ama mesela kulak burun boğaz istersem eğer veyahut da radyoloji istersem bu ikisi de yoğun yüksek puanlı olan bölümlerden bir tanesi. TUS diye bir sınav var. Hani bu sınavda da KBB'de, radyolojide çok yüksek puanlarla alıyor. Bunların içinde de ayrı çalışman gerekiyor. Tabii bunlar da YKS'ye çok benzeyen sınavlar aslında bakıldığında ama sadece dersler değişiyor. İşte mesela matematik yerine patoloji giriyor işin içine. İç hastalıkları giriyor, genel cerrahi giriyor, biyokimya giriyor ve daha da uzuyor liste aslında bakıldığında.
Uzmanlıkla ilgili hedeflerini sanırım İlk başta tabii ki hedefleri olabilir ama biraz daha gördükçe, staj yaptıkça, ameliyatlara katıldıkça kafalarına biraz daha netleşebilir sanırım.
Evet.
Somut bir şekilde bir hedef koyabilirler.
Öyle.
Peki sen nerede kalıyorsun veya kampüsün yurt ortamı, yurt imkanları nasıl veya evde kalıyorsan ulaşım imkanları nasıl kampüs?
Öncelikle ben evde kalıyorum. Şu an abimle beraber kalıyorum. Cevizlibağ taraflarında kalıyorum. Okula gelişim kolay oluyor. Çünkü Cevizlibağ'dan zaten buraya, yani İstanbul'u bilenler bilir, Millet Caddesi'ne çok yakın okul. Çok fazla otobüs hattı ve üzerinde tramvay T1 hattı geçiyor. Onun dışında okula bir de çok yakın olan Yenikapı istasyonu var ki İstanbullular bilir, burası aktarma noktası her yere.
Aynen. Hem metro var hem Marmaray var.
Hem Marmaray var. Bu taraflara yakın olması okulun ulaşımını çok kolaylaştırıyor açıkçası. Yani Yenikapı'ya buradan bir 15 dakikada falan yürürsünüz. Aynı şekilde Fındıkzade'ye, Millet Caddesi'ne de 15 dakikada yürürsünüz. Onun dışında birazcık da yurtlardan bahsetmek isterim. Yurtlar bence bu işin birazcık da kötü yanı. Yani Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde kazandığınız zaman düşünmeniz gereken kısımlardan bir tanesi maalesef burası. Neden? Çünkü okul civarlarında zaten çevrede KYK yurtları yok. En yakın KYK yurdu Esenler'de. Fatih Sultan Mehmet sanırım ismi. FSM yurdu var. Onun dışında kız öğrenci yurdu da Cevizlibağ'da var. Genelde bizim okuldaki kızlar KYK'da Cevizlibağ'da, erkekler de FSM'de kalıyor. Eğer KYK yurdu çıkmazsa özel yurt düşünüyorsanız eğer, özel yurtların fiyatları gerçekten çok pahalı civarda.
Evet.
Çok üzücü bir şekilde ve hani civar zaten eski bir bölgeden oluşuyor.
Hı hı.
İstanbul'un en eski bölgelerinden bir tanesi. Evlerin yapısal durumları da eski. Böyle bir sıkıntı da var. Şu an okulumuz ikiye bölünmüş durumda. Birisi Cerrahpaşa kampüsünde, şu anda bizim bulunduğumuz kampüslerden bir tanesi. Diğeri de Florya'da bulunuyor. Yeşilköy kampüsü, Murat Dilmener Hastanesi var. Orada Murat Dilmener Hastanesi'nde de okulun öğrencilere sunmuş olduğu bir erkek ve kız öğrenci yurtları var. Ama onların da kapasitesi az, birazcık çıkması zor. Genelde ilk 200'e girmiş öğrencilere sunuluyor yurtlar.
Anladım. Kontenjanı oldukça düşük yani.
Düşük, evet.
Sen yurtta kalmak mı, evde kalmak mı olarak değerlendirdiğin zaman hangisi daha mantıklı geliyor?
Açıkçası civarda mesela bir arkadaşınızla çıktığınız zaman veyahut hani bu lüks bir yerde olarak düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Onun dışında normal evler olarak da düşünebilirsiniz. Arkadaşlarınızla beraber çıktığınız zaman bir eve yurtlardan daha ucuza denk geliyor. Bu her türlü.
Hı.
Yurtlar her türlü daha pahalı. Mesela iki kişilik odalara, ben bugün bir arkadaşımla konuştum. Seneye 17 bin lira olacakmış mesela.
No.
Bu çok yüksek bir fiyat aslına bakıldığında. Çünkü şu anki asgari ücret aslına bakıldığında 17 bin lira.
Evet.
İki kişilik odaya 17 bin lira vermek bence mantıklı değil.
Yani 17 bin liraya şu an tek başına çıkacak olsan bile 1+1'e düzgün bir 1+1'e çıkabilirsin aslında.
Bulabilirsin. Aynen öyle. Ama mesela ilk sene yurda çıkmanın da şöyle bir şansı olabiliyor. Mesela ben abim de burada olduğu için hani direkt eve gelmiştim ve hani Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde çok tanıdığım insan da yoktu açıkçası. Burada arkadaşlarımı edinmeye başladım. Buraya tek başıma geldim gibi oldu. Ben hani yurtta olsaydım, bir evde kalmamış olsaydım arkadaş edinme sürecim daha hızlı olurdu. Ama elbette günün sonunda herkes arkadaş ediniyor.
Tabii.
Ama birazcık da ben daha geç arkadaş edindim söyleyebilirim bu konuda.
Kesinlikle. Anladım. Tabii bunda yurdun olumlu bir etkisi oluyor ama şeyde düşünmeyin yani yurtta kalmıyorum, zor arkadaş edineceğim falan.
Yok, öyle bir durum yok. Zaten okula herkes geliyor.
Aynen öyle.
Okulda insanlarla tanışıyorsun. Sadece mesela ilk hafta bende şey problemi olmuştu. İlk hafta herkes birazcık da yurttaki arkadaşlarıyla takılmıştı. İkinci haftadan sonra herkes okulla ilgilenmeye başladı. Çünkü okulun ilk haftaki oryantasyon süreci de okul çok kalabalık olduğu için herkes bir anda gelmiyor. Çok az kişi geliyor. Neden çok az kişi geliyor? Çünkü herkesi farklı zamanlarda kabul ediyorlar okula.
Hı hı.
Ondan dolayı böyle bir sıkıntı oluyor ama onun dışında zaten herkes bir anda amfiye toplandığı için herkesi tanıma şansı yükseliyor.
Anladım. Zaten genelde üniversiteye geldiğiniz ilk 1-2 senede İnsanlar yeni insanlarla tanışmaya meraklı oluyor, hevesli oluyor.
Aynen öyle.
O yüzden yani bu tarz konularda sıkıntı çekeceğinizi düşünmüyorum. Kendinizi de bununla ilgili sıkıntıya sokmayın. Yani birisiyle tanışmak istiyorsanız, bir ortama girmek istiyorsanız, arkadaş edinmek istiyorsanız rahat bir şekilde gidip konuşabilirsiniz.
Hı hı.
Bu konuda sıkıntı olacağını hiç düşünmüyorum.
Aynen öyle.
Peki yoğun bir şekilde okuyorsun, yoğun çalışman gerekiyor tıp okuduğun için. Bununla birlikte sosyal hayatını nasıl dengeliyorsun ve kampüsün sosyal imkanları nasıl, bu konuda güzel olanaklar tanıyor mu size?
Son sorunuzdan başlayayım. Kampüsünüz size sosyal olanaklar sağlıyor mu diye sorunuza maalesef tüm tıp fakültelerine ortak olan sorulardan bir tanesi böyle bir sosyal imkan tanımıyor. Zaten hani bakıldığında Cerrahpaşa kampüsünde sadece tıp fakültesi öğrencileri var. Bir de diş hekimliği fakültesi öğrencileri var da sayıları çok az, yani denk gelmeniz çok zor onlara tıp fakültesi kazandıktan sonra.
Anladım.
Aslında bakıldığında çevreniz tamamıyla tıp fakültesi öğrencilerinden oluşuyor ve okulun da kulüpler dışında size tanıdığı sosyal bir olanak yok. Ben de mesela işte öğrenci bir bilimsel kulüp olan Cerrahpaşa TOBB'un içerisindeyim ama hani onun dışında böyle sunduğu bir sosyal imkan maalesef yok. Biz nasıl yapıyoruz? Bizim okulumuzda gruplar oluyor, pratik grupları oluyor. Mesela işte 2A oluyor, 2B, 3A, 3B, 4A, 4B diye gidiyor gruplar. Hani bunlar da işte 40 kişilik falan gruplar oluyor. Oradan mesela arkadaş gruplarını oluşturuyorsun ki bu gruplar aslında bakıldığında önemli. Çünkü aslında sen 6 seneyi bu gruplarla geçireceksin beraber. Bu gruplarla yakın olman bu yüzden çok önemli kalıyor. Bu insanlar beraber mesela ortak yönleri oluşturuyorsunuz ve mesela biz şey yapıyoruz arkadaşlarımızla beraber. Mesela bir pratikten çıkıyoruz, diyoruz ki hadi birazcık eğlenelim diyoruz. Kadıköy'e gidiyoruz mesela. Kadıköy'e çok yakınız bu konuda. Karşıda olmamıza rağmen, Avrupa yakasında olmamıza rağmen Kadıköy'e yarım saatte gidebiliyoruz. Ulaşımımız var bu konuda. Onun dışında İstanbul'un önemli hani böyle sosyal bölümlerinden Taksim'e gitmemiz de çok basit keza kesinlikle. Okulun bu Cerrahpaşa durağı var. Oradan 35C'ye binerek Taksim'e gidebiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Genel olarak sosyal imkanlar çevrede çok geniş değil, yeterli değil ama sosyal imkanı olan bölgelere ulaşım çok rahat.
Yani bu konuda vakit ayırabildiğin takdirde aslında İstanbul'un imkanlarından, daha doğrusu kampüsten değil de yararlanabiliyorsun.
Evet. Aynen öyle. Öyle bir durum var maalesef. Keşke hani kampüsün ortamından da yararlanabilsek ama kampüsün ortamından maalesef inşaat sürecinde olmamızdan dolayı yararlanamıyoruz.
Kampüsün ihtiyaçlarını karşılama anlamında durumu nasıl? Yani bir ihtiyacın olduğu zaman kampüste giderebiliyor musun bunu, yoksa dışarı çıkman gerekiyor mu?
Şöyle söyleyeyim, kampüste otomatlar var. Hani böyle ne bileyim sudur, abur cuburdur tarzı ihtiyaçlarını buradan gidebiliyorsunuz. Onun dışında kampüsün birçok noktasında kafeterya var, espresso lab var ve self iş var. Buralardan da hani istediğin şeylere gidebilirsin. Yemekhane var zaten. Ama onun dışında nasıl diyeyim, hani örnek veriyorum, canın dondurma çeksin mesela. Dondurma alabileceğin bir yer için dışarı çıkman gerekiyor. Ama şöyle bir şansımız var. Kampüsümüz çok büyük değil. Yani direkt kampüsten dışarı çıkmanız ortalama 2-3 dakika alıyor zaten. O konuda zaten bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum ama evet, kampüsün içinde bu tarz imkanlar yok.
Bildiğim kadarıyla şu an okulda bir inşaat süreci var. Neyle ilgili bir inşaat var ve bu ne zaman tamamlanması planlıyor? Sizi nasıl etkiliyor?
Geçen sene depremden sonra, 6 Şubat'taki ve Maraş'taki depremlerden sonra okulda bir yıkım kararı alındı. Hastanesi yıkılmaya başlandı. İşte mesela İngilizce tıp binası vardı, o yıkıldı. Birçok bina yıkıldı. Yıkılmayanlar kullanılmıyor. Ve kampüsün çok büyük bölümü aslında kapatıldı. Yani çok az bir kısmını kullanıyoruz biz şu an. Bu inşaat sürecinde bize okul yönetimi 2 yıl olarak bir süreç sundu. Geçen sene beraber bu sene bir yılı tamamlanmış oldu. Seneye aslında bakıldığında bizim kampüsümüze kavuşmamız gerekiyor. Bu süreç ilk etapta hastane yapılacağını söylediler. İkinci etapta daha çok öğrencilerin işte böyle spor salonudur. Şu an bir amfilerimizin olduğu bir kısım var. Bildiğim kadarıyla, bu konuda çok çok detaylı bilgim yok. Amfilerin yerinin de değiştirileceğini, başka bir alana alınacağını, başka bir binaya taşınacağını söylediler.
Böyle bir yapısal var. Hani bu açıkçası daha çok hastane dediğimiz zaman elbette ki öğrenci alanları mesela hepimizi ilgilendiren kısımlardan birisi. Mesela spor salonunun bulunmaması, sosyal alanın bulunmaması birazcık kötü bir alan. Tabii ki de sosyal alan var ama çok kısıtlı dediğim gibi.
Tabii ki, tabii ki.
Ama mesela hastane daha çok öğrencilerin 4-5-6'da işine yaradığı olaylardan bir tanesi. Zaten şu an hastane mevcut olarak Florya'da var. Florya'daki hastanede kullanılmakta. 4-5-6. Sınıf öğrenci abilerim, ablalarım devamlı Florya'ya gidip geliyorlar. Umarım benim bu klinik sürecime denk gelmeyeceğini umuyorum şu an. 2 yılda biterse.
Bu tarz süreçler genelde okulun verdiği süreden biraz daha uzun sürebiliyor.
Evet, elbette.
O yüzden çok net bir şey demek zor olabiliyor.
No, zor.
Ama tamamlandığı zaman hem hastane imkanı olsun hem de sosyal imkanlar olsun biraz daha en azından daha iyi bir kampüs ortamı sağlanabilir gibi.
Kesinlikle, evet.
Arkadaşlar bize veya Atahan'a sormak istediğiniz sorular varsa aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinize görüşmek üzere.
Görüşürüz.